Merhabalar Kubilay Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün hangi konuyu konuşuyoruz?
Hocam bugün çocuklarda sıkça gördüğümüz kemik kırıkları hakkında konuşacağız.
Evet, iyi seçilmiş bir konu. Annelerden de bu konuda çok istek geliyor. İyi seçilmiş bir konunu derken kastettiğim tam da ilk kısa tatilin olduğu dönemde çekiyoruz bu videoyu. Biliyoruz ki tatil başladığı zaman çocukların parklara doğru koşturduğunu ve parklarda oynarken çok fazla travmaya maruz kalarak kırıkla sonuçlanan bir takım kazalar yaşadığımızı biliyoruz. Şu anda da tatilde olduğumuz için acillerimize daha fazla sayıda kırık geliyor. Çocukların kemik yapısı yetişkinlerden biraz farklı. Peki nerede bu farklar? Çocuk kemiği yetişkin kemiğe göre daha elastik. Bu nedenle de aslında kırılması daha zor. Daha zor olduğu için daha büyük travma ya da rotasyonel dediğimiz dönücü tarzda travmalar sonucunda oluşabiliyor.
Hocam peki kırıkların türleri nelerdir?
Dediğim gibi çocuklarda kemik yapısı yetişkinlerden farklı olduğu gibi kırıklar da biraz farklı. Kemik daha elastik olduğu için kırılması daha zor olduğu için yeşil ağaç kırığı dediğimiz özel bir kırık var. Bu ne oluyor? Aslında kemik kırılıyor ama bizim periost dediğimiz dış zar sağlam olduğu için kemik çok fazla yerinden oynamıyor. Ve bunda çok büyük müdahalelere gerek kalmadan 3 haftalık kısa bir alçıyla tedavi mümkün olabiliyor. Biliyoruz ki yetişkin kırıklarında bu kadar kısa sürede tedavi pek mümkün değil. İkinci kırık özelliği de şu. Çocuklarda büyüme kıkırdağı yani epifiz dediğimiz büyüme kıkırdağı bölgesinden olan kırıklar. Bunlar aslında çok bizim görmek istemeyeceğimiz kırıklar. Çünkü büyümeyi etkilediği için ekstremitede yani kolda veya bacakta, dizde nerede olduysa bu kırık bir takım yaşla beraber çocuk büyüdükçe eğilmelere sebebiyet verebiliyor. Bir de komple kırıklarımız var. Bu yetişkinlerde olduğu gibi daha büyük travmalar, az önce de bahsettiğim gibi rotasyonel mekanizmanın da eklenmesiyle birlikte kemiğin tamamen kırılması. Buralarda çocuğun yaşına göre cerrahiye yani ameliyatlı tedaviye doğru kayış olabiliyor.
Hocam ailelerin sık sorduğu bir soru var.
Evet.
Çocuğum düşüp ağladı. Düşme sırasında sadece bir an hareket edemedi. Kırık olma ihtimali var mı?
Tabii ortada bir travma varsa her zaman kırık olabileceğini aklımıza getirmemiz lazım. Ve kırığın da kendini gösterdiği bir takım özellikler var. Bu ne? Bir, eğer bir ekstremitede şişlik var ise travma sonrasında oluşan şişlikten bahsediyorum. Bu şişliğin olduğu bölgeye dokunduğumuzda Çocukta şiddetli bir tepki oluşuyorsa, yani elini aniden çekip ağrısının arttığını ifade ediyorsa, kırığı mutlaka elimine etmek için röntgen çektirmek gerekmektedir. Bu nedenle travmaya uğramış bir çocukta şişlik ve travma olan bölgede aşırı hassasiyet varsa mutlaka bir ortopedi doktoruna başvurun derim ben.
Hocam siz sadece oyun alanlarında olabilecek travmalardan bahsettiniz. Başka bir alanda olma ihtimali yok mu?
Tabii ki var Zeynep. Ben şu an tatil olduğu için özellikle bu konuyu seçtik. Ailelerden de bu konuyla ilgili çok yorum geliyor. Biliyoruz ki acillerimize tatillerde oyun alanı yaralanmalarından sonra gelen kırıklar çok olduğu için konuya bu şekilde giriş yaptık. Özellikle dünyada olduğu gibi, gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de spor yapma yaşı gittikçe aşağılara iniyor ve çocukluk çağındaki spor yaralanmaları zaten ayrı bir başlık olarak işlenmesi gereken bir konu. Tabii ki okula giderken çocuk beden eğitimi sırasında ya da oynadığı herhangi bir spor dalındaki yaralanmalar da bu işin içerisine giriyor. Özellikle zıplayıcı tarzda spor yapan çocuklarda voleybol, basketbol, futbol gibi spor anında çarpışmalarla veya bu burkulmalar sonucu, torsiyonel travmalar sonucunda kırıkları da son dönemde fazlasıyla görmekteyiz. Bu konuda zaten antrenörler ya da öğretmenler hiç durumu riske atmadan bizlere getiriyorlar ve biz de gerekli tedavilerini yapıyoruz. Peki bu kırıkların tedavileri nasıl olacak? Şimdi yetişkinlerde çoğu zaman ameliyatla sonuçlansa da çocuklarda Allah'a şükür ki nadiren ameliyata gerek oluyor. Çünkü az önce bahsettiğim gibi çocuk kemikleri iyileşme potansiyeli çok yüksek olan kemikler. Yetişkinlere göre iyileşme potansiyeli çok yüksek. Bu iyileşme potansiyelinden ziyade bir de özellikle remodelasyon dediğimiz, yeniden şekillenme dediğimiz bir özelliği daha var. Adı üzerinde yeniden şekillenme. Yani yetişkinlerde kabul etmeyeceğimiz açılarda, ön kol için konuşayım, yetişkinlerde 10 derecenin altında açılanmayı kabul edebiliyoruz. Ama çocuklarda küçük yaşlarda 30 dereceye kadar kabul ettiğimiz durumlar oluyor. 3 yaş gibi mesela. Bu yeniden şekillenme sayesinde çocuk büyüdükçe bu 30 derecelik açılanma sıfıra geliyor. Bu nedenle çocukların bu yeniden şekillenme potansiyeli nedeniyle biz yapmış olduğumuz basit bir takım alçı yöntemleri sonrasında tedaviyi çok rahat yapabilmekteyiz.
Hocam ailelerin en merak ettiği ve en çok zorlandığı nokta. Alçı tedavisi ne kadar sürüyor?
Bu kırığın olduğu bölgeye göre değişiyor. Tabii ki uyluk kemiği, kaval kemiği gibi bacakta oluşan bir travmada 1,5 aydan aşağı alçı pek mümkün değil. Ama üst ekstremitede genelde yaklaşık bir ay. Hatta bu torus kırıklarında 3 haftalık basit bir alçıyla alçı dönemini kapatıyoruz. Tabii ki aileleri anlıyorum. Çocuğun kolunda alçı varken özellikle 7. günden sonra kırık ağrısı tamamen geçiyor. Ve bu ağrı geçtikten sonra çocuğun aktivitesi gittikçe artmaya başlıyor ve o alçıyla beraber evde bir takım sıkıntılara yol açabiliyor. Bu nedenle aileler nasıl olsa çocuğumun ağrısı geçti, bunu bir an önce çıkaralım gibi bir yaklaşıma girebiliyorlar. Ama benim her zaman ailelere söylediğim bir söz vardır. Tedavide pazarlık olmaz. Eğer ki size hekiminiz 3 hafta diyorsa 3 hafta, 1,5 ay diyorsa bunu bir aya düşürebilir miyiz diye çok zorlamamakta fayda var. Çocuğun uzun dönemdeki sağlığını da düşünmek lazım.
Hocam, aileler röntgende kemiklerin uç uca geldiğini görüp rahatlamak istiyorlar. Bu konuda da size çok fazla soruda bulunuyorlar. Neler söylemek istersiniz?
Az önce de bu remodelasyon dediğimiz yeniden şekillenme olayından bahsettim. Bu yeniden şekillenme olayını biz bildiğimiz için kemiğin üst üste binmesi ya da yaklaşık 15-20 derecelik açılanması var. Dedim ya, bunlar bizim için çok önemli değil. Çünkü biz biliyoruz ki çocuk büyüdükçe bu düzelecek. Ailelerin bakış açısıyla bizimki biraz farklı. Bunu aileye çok iyi anlatmak lazım. Eğer ki kolunun ya da bacağının ileride normal bir hale geleceğini bilirse kesinlikle tedaviye aile sahip çıkıyor. O yüzden annelerimize babalarımıza da diyorum, çocuk kemiğinin yeniden şekillenme potansiyeline güvenin.
Peki hocam, cerrahi müdahale ne zaman gerekli?
Evet. Burada yaş çok önemli. Tabii ki ben bu kadar yeniden şekillenme olayına çok güveniyoruz ama bunun belli sınırları var her yaş için. Az önce dediğim gibi ön kol için 20, 25, 30 derecelere kadar 3 yaş civarında açılanmayı kabul ediyoruz ama 9 yaşındaki bir çocukta bu sınır 15-20 derecelere düşüyor. 11 yaşından sonra mümkünse 10 derecelere düşüyor. Artık yetişkin gibi muamele etmeye başlıyoruz. Tabii ki ben şunu da kastetmiyorum. 30 derece geldi, biz bunu hiç düzeltmiyoruz, direkt alçı yapıyoruz. Hayır, tabii ki ona biz redüksiyon dediğimiz bir düzeltici manevra yapıyoruz. Bu düzeltici manevrayı yaptıktan sonra alçıya alıyoruz. Bu alçıya aldığımız zaman düzeltemediğimiz bir kısım var ise eğer, bu durumda aileleri rahatlatmaya çalışıyoruz. Ve endişe etmeyin, burada görmüş olduğunuz açılanma düzelecek. Ama özellikle 11-12 yaş artık ergenlik dönemindeki kırıklarda, özellikle ön kol kırıklarında sanki yetişkinmiş gibi muamele edebiliyoruz. Çünkü Bu bölgede o remodelasyon dediğimiz o yeniden şekillenme gittikçe azaldığı için ileride oluşabilecek hareket kısıtlılıklarını azaltmak için cerrahi tedaviyi önceleyebiliyoruz. Aynı şey uyluk kemiğinde ve kaval kemiğinde de geçerli. Burada yaş sınırı biraz daha iniyor. 11 yaş değil, daha da aşağılara 6'lı 7'li yaşlara inebiliyor. O açılanma çok olduğunda ya da kemikteki kısalık düşündüğümüzden fazla olduğunda cerrahi önerebiliyoruz. Ama dediğim gibi çocuk kırıklarında çok yüksek oranda alçıyla tedavi bizim ana prensibimiz.
Hocam, çocuklarımızın alçısını çıkardıktan sonra hemen normal yaşamlarına dönüp spor yapmaya ve oyun oynamaya dönebilirler mi?
Çok yüksek oranda direkt dönebilirler. Aynı kırık mekanizmaları, kırıkların oluş şekli, kemiğin yapısı nasıl yetişkinlerden farklıysa iyileşme süreleri ve fizik tedaviye olan ihtiyaç gibi konularda çok farklı. Çocuklar alçıyı açtıktan sonra elbette ki 1-1,5 ay bir eklemi hep aynı pozisyonda tuttuğunuz zaman o eklemin sertleşmesi gayet beklenen bir durum. Ama çocuklar çok aktif oldukları için çok kısa bir sürede, hatta birkaç gün içerisinde eski eklem hareket açıklıklarını kazanabiliyorlar. O yüzden aileler bu konuda çok endişeli olmasınlar. Çok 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 nadiren bazı hareket kısıtlıkları gelişebiliyor. Bu durumda da fizik tedaviden destek elbette ki alıyoruz. Kırıkları genel olarak bu şekilde bahsettik. Daha sonraki videolarda kırıklar başlığı altında bölgesel olarak her kırığı incelemeye devam edeceğiz. Çocuklarımızda bir kırık şüphesi varsa vakit geçirmeden ortopedi doktorunuza başvurmanız da çok önemli. Bunu da belirtmek isterim. Herkese iyi günler diliyorum.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.